Değerli basın mensupları, bugün burada birkaç gündür basınımızı meşgul eden bir haber üzerine toplanmış bulunmaktayız. Yarım Elma Derneği'ne yapılan haksız ceza işlemler için Afyonkarahisar Muhtarlar Derneği olarak bunu açıklama gereği duyduk. 2021 yılında Nisan ayında İŞKUR ile Yarım Elma arasında bir protokol imzalanmıştır. Bu protokol kapsamında 3 ay süreyle işçilere İŞKUR tarafından yevmiye verilmiştir. Ve bu protokol kapsamında şirket yöneticileri bir imza sürgüsü istenmiş. Yarım Elma Derneği de bunun bir şirket olmadığını bildirmiş ve Dernekler Müdürlüğü'nden imza atma başkana yetki verilme belgesine başvurmuştur. Ve bu kapsamda proje kabul edilmiştir. Şimdi de Yarım Elma Derneği'ne imza sürküsünden dolayı hayır kurumu olan derneğimize 7400 TL para cezası uygulanmıştır. Protokolde açık şartları yerine getiren ve memurların hatası yüzünden bir zekat müessesesi olan bu derneğimizin zekat parası ile ceza ödemesine Muhtarlar Derneği olarak gönlümüz razı değildir. Bu hatayı kim yapmış ise düzeltilmesini arzu ediyoruz. Kurumların hatasını kurumların ödemesini talep ediyoruz.